Şahinci Mahallesi Muhtarı Sezgin Güzelordu. Altınordu Belediye'mizin mahallemizde başlatmış olduğu yol çalışmalarında yine 527 ve 521 sokaklardaki asfalt çalışmamız bitti. Akabinde Yunus Kent sitemizin istinat duvarı çökmüş durumdaydı. Altınordu Belediye'mizin destekleriyle istinat duvarını yaptırdık. Altınordu Belediye'mize mahallemiz adına çok teşekkür ederiz.
Duvarımız yıkıldı, öne eğildi. Eğilmesi sonucunda biz Altınordu Belediye Başkanımızla, belediye vatandaş işbirliğiyle bu duvarı yaptık. Bu duvar yapılmayınca bu çevredeki hizmetlerin yapılması biraz zordu. Çünkü yolun temeli yıkıktı. Bu duvarı yaptıktan sonra Altınordu Belediye'miz 521. ve 527. sokak, yani bu sitenin çevresinde Devlet Hastanesi'nin, Ordu Devlet Hastanesi'nin çevresinde kapsayan bir yol çalışması başlattılar. Bu çevreyi komple asfaltla buluşturdular. Aşkın Başkanıma bize vermiş olduğu bu destekten dolayı site sakinlerimizin hepsinin adına kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Asfaltımız çok güzel oldu. Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok çamurlu diyorlar. Şu an çok süper olmuş. Başarılarının devamını diliyoruz.
Sıcak asfaltımız tamamlandı. Yolumuz çok güzel oldu. Şahane, süper. Aşkın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Her yerde görüyoruz. Çalışmaları çok şahane, çok güzel.
Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Sayın Aşkın Tören'e, Altınordu Belediye Başkanımıza mahallemiz adına teşekkür ederim. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Hizmetlerinin devamını dilerim.
Çamurlardan kurtulduk Allah'ın izniyle. Aşkın Başkan'a teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Aşkın Tören'in çalışmalarını takip ediyorum. Evet, beğeniyorum. Yolla alakalı çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yolda çalışan, emeği geçen herkesten bin kere razı olsun. Şu an mutluyuz, memnunuz. Tozdan topraktan kurtulduk, rahat nefes alıyoruz.
Asfaltımızdan çok memnunuz. Çamurdan eve giremiyorduk. Başkanımız Aşkın Tören'den çok Allah razı olsun. Başarılarının devamını diliyoruz.
Asfaltımız yapıldı. Uzun zamandır bekliyorduk. Çok teşekkür ederiz Aşkın Başkanımıza.
Asfaltımız yapıldı. Buralar tozlu. Aşkın Tören Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yolumuz çok güzel oldu.
Yol çok güzel. Teşekkür ederim. Kapımızın önü asfalt oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Amatör spor kulüplerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Göreve başladığımız günden bu yana 9 milyon 182 bin 500 TL nakdi, 3 milyon 710 bin TL aynı olmak üzere toplamda 12 milyon 892 bin 500 TL destek sağladık. Bu yılda yine kulüplerimize olan desteklerimiz devam ediyor. Takım sporu kulüplerimize 20.500 TL, ferdi branş spor kulüplerimize 15.500 TL desteklemeyle toplamda 2 milyon 263 bin TL daha amatör spor kulüplerimize aktarılıyor. Sporun ve sporcunun yanında olmaya her daim devam edeceğiz.
Siz nasıl? İyisiniz ha? Allah iyilik versin. Müsait miydi? Seni görüşmeye.
Evet.
Müsaitiz.
Bizden sizlere çok çok selam var.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Gününüzü kutladı. Zaten bugün başkanımla beraberlerdi.
Yanımızda olduğunuzu hissetmek iyi geliyor bize. Çok teşekkür
Başkanım, şurada çam sakızı çoban armağanı, ağzınız tatlansın.
Allah razı olsun.
Allah gününüzü sağlık sıhhat içerisinde tekrar tekrar yapmayı nasip etsin.
Amin inşallah sizin.
Bu güler yüzünüz hiçbir zaman eksik olmasın.
Amin sizin de.
Biz bir aile olarak hani geldiğim günden beri zaten beni yakından
ederim. Evet.
Allah razı
tanıyorsun.
Evet.
olsun. Her zaman.
Her daim yanınızdayız. Büyükşehir olarak, valilik olarak.
Her zaman.
Gıyabınızda söylüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum.
Nerede? Ne?
Tamam başkanım. Allah razı olsun.
O üşümez.
Başkanımın şöyle gününü güzelce gününü kutlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Hilmi Bey'in çok çok selamları var.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Herkese de. İyi misiniz?
Amatör spor kulüplerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Göreve başladığımız günden bu yana 9 milyon 182 bin 500 TL nakdi, 3 milyon 710 bin TL aynı olmak üzere toplamda 12 milyon 892 bin 500 TL destek sağladık. Bu yılda yine kulüplerimize olan desteklerimiz devam ediyor. Takım sporu kulüplerimize 20.500 TL, ferdi branş spor kulüplerimize 15.500 TL desteklemeyle toplamda 2 milyon 263 bin TL daha amatör spor kulüplerimize aktarılıyor. Sporun ve sporcunun yanında olmaya her daim devam edeceğiz.